Hareket edebiliyor musun? Söyle Osman amca.
Şu an içeride iki kişi var.
Bunu düzleyebilir misin? Serumlu kol.
Abi kolu sarmayın.
Bir saniye. Bir saniye.
Furkan baksana kolu.
Kolu düzelt abi.
Tamam. Tamam kapat.
Sırtını mı bulmak istiyorsun? Ha, o güzel. Yeterli mi?
Kızım beni takip et.
Tamam. Acaba niye Etmedi benim ya.
17 Ağustos'ta Gölcük depreminde yaşadım. Gölcük depreminde enkazdan çıkartıldım AKUT ekipleri tarafından. Kardeşimi kaybettim. Ailemde büyük hani yaralar vardı. Amcamı, yengemi falan işte kayıplarımız vardı. Beni çıkardılar. Ondan sonra tabii yoğun, kötü bir süreç. Bu süreci atlattık. Ondan sonra işte normal hayatımıza döndük.
Kaç saat enkazda kaldınız?
5-6 saat kaldım enkazda. Ondan sonra 2009'da 17 Ağustos AKUT 17 Ağustos etkinliğinde AKUT'un standını gördüm. Tabii ki hani beni kurtaran bir insanlar vardı, kurtaran bir ekip vardı. Tabii bu ekibin bana el uzatan ekipten taraf olmak istedim. Ben de bir insanlara yardım ederim, bir el uzatırım diye. Ekibe katıldım. 2009'da ekibe katıldıktan sonra 2011 yılında eşim derneğe üye oldu. Sonra eşimle tabii bir yakınlık falan oldu. Bir süre beraber olduk. Ondan sonra eşimle evlenme kararı aldık. Evlendik. Halen de eşimle beraber işte depremlerde, işte bütün afetlerde, şeylerde birlikte beraber AKUT adı altında gönüllü olarak çalışmaya devam ediyoruz. Depremin ilk anında, öğrendiğimiz ilk andan itibaren hazırlıklarımızı yaptık. Sabah 7'de dernekten hareket ettik. 4'te İskenderun Devlet Hastanesi'ndeydik, yıkılan hastanede. Orada çalışmalara başladık. Ondan sonra bir hafta 7 gün gece gündüz oradaki vatandaşlarımıza, arkadaşlarımıza yardımcı olduk.
99 depremini geçirdim. Uzun bir süre enkaz altında kaldım. Bu depremi geçirdiğimden dolayı hani yaşanan üzüntülerden dolayı ne yapabilirim diye düşünerekten AKUT Derneği'ne üye olmaya karar verdim. Süreç o yıldan beri de böyle devam ediyor. AKUT Derneği'ne başladıktan bir yıl sonra Bülent'le tanıştım. O da benim gibi enkazdan çıkmıştı. İkimizin bir ortak noktası vardı. Hani dernek dışında bir ikinci bir ortak nokta. Bir süre sonra işte evlenmeye karar verdik. Aynı o süreden beridir de dernekte işte birlikte çalışıyoruz. Hani eşim olduğu için ona çok fazla güveniyorum. Çok güvendiğim için de çok rahat girebiliyorum enkazlara. Bazen de tabii ki hani birbirimizi koruma içgüdüsüyle biraz bazı şeyler zorlaşabiliyor. O zaman biraz uzaklaşıyoruz. <laughs> Valla yaşananlar kötüydü. 17 Ağustos'undan keza hani 6 Şubat'ta yaşadığımız çok çok büyük bir deprem felaketi var. Daha çok taze.
Yani kötü duygular keşke yaşanmasaydı ama yaşanmış olduğunu varsayıyoruz, düşünüyoruz. Umarım tekrar yaşanmaz. Çok fazla merak ettim. Sadece eşimi değil, tabii oraya giden bütün arkadaşları, bütün kurtarma görevlilerini, enkaz altındakileri, hani bütün ülkedeki insanlar gibi ben de çok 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 merak ettim. Yani ben de çok zor haber alabildim. Çünkü çok ara ara konuşabiliyorduk. Elektrik yoktu, su yoktu. Ara ara işte telefon şarjı olduğu zaman görüşebiliyorduk. Onun için çok endişe vericiydi. Ama bir şekilde tabii ki iletişim sağlıyorsunuz hani. O yönden şey değildi ama bütün arkadaşlarımız için biz çok fazla tedirgin olduk tabii ki. Şöyle zaten sürekli bizim yanımızda. Eğitimlere gidiyoruz, işte toplantılara birlikte gidiyoruz. Zaten hani kendini de AKUT'tan <laughs> hissediyor sanıyorum. Bir yabancılık hissetmiyor. Oradaki insanları da çok fazla seviyor. Çok isterim. Yani bir insanın hayatına dokunmasını. Tabii bu kendi önce istiyor olması önemli ama ben kendi adıma çok isterim onun da bir gönüllü olmasını yani.
Bülent'le Elif'in AKUT Kocaeli ekibine girişini ben dün gibi hatırlıyorum. 2009 yılında AKUT'la tanıştılar. İkisi farklı enkazlardan AKUT tarafından kurtarıldı. Birbirlerinden habersiz iki kişi. İkisi de enkazdan çıktıktan sonra canlı hayatına dokunabilmek için AKUT'a üye oldular. Hayatlarını birleştirerek de halen bu yolda canlı kurtarmak için eğitimlerine, operasyonlarına ve çalışmalarına devam etmektedirler. Ailem İskenderun'da şu an çadırda yaşıyor. Bir Hataylı olarak açıkçası Kahramanmaraş merkezli Hatay depremi beni daha fazla üzmüştür diğerlerine göre. 17 Ağustos'un yıl dönümü, evet, 24 yıl oldu. 24 yıl önce Hatay depremine kadar yaşadığımız en büyük acıyı yaşadık bu topraklarda. AKUT olarak tabii ki o zaman Kocaeli ekibimiz yoktu. Birkaç tane ekibimiz vardı ki İstanbul ekibi burada çalışan en büyük ekibimizdi. 200 tane canlı hayatına dokunduk. Aslında oradan Hatay depremine, daha doğrusu Kahramanmaraş merkezli Hatay depremine gidersek ki biz İskenderun ve Antakya bölgesinde çalıştık Kocaeli ve İstanbul ekibi olarak. Genel olarak baktığımız zaman kurtarılan insanların sadece %3'ünü biz kurtarmışız. Yani biz dediğim sadece AKUT değil, diğer arama kurtarma ekiplerini de üst üste koyun, yan yana koyun. Toplam kurtarılan canlı sayısının %3'ü. Bakın ne kadar küçük bir rakam değil mi? Dolayısıyla %97'sini vatandaşlar kurtarıyor. Aslında burada bilinçli olmak ve öncesinde önlem almak o kadar çok önemli ki biz AKUT olarak yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz.
Annene de bak oğlum. Hep bana bakma.
Niye?
<laughs> Ya.
Yok ya. Ne alakası? Ben futbolcu olacağım.